Üç kuş uçtu, biri sustu, biri ağladı, biri de kalbine sordu: Nerede yaralandın? Gökyüzü sustu. Rüzgar yalnızca fısıldadı. Kanatlar kırık ama hala bakıyor ufka. Kanatlarda geceyi taşıdım. Sustuğumda bile gök ağladı. Camlarım kanla doldu. Kalbim çığlık attı. Özgürlüğüm alınmış. Ben kendime kör kalmışım. Aynada bir yabancı. Kimliğimi tanımaz olmuşum. Ey ayna, ben kimim? Ayna titredi. Sessizlik cevap oldu. Hakikati bile göremedi. Belki sorun hep kendime olan kiniydi.